Evet. Metin Bey burada çalışıyor. Ben de ona şöyle buzlu bir Nescafe götüreyim. Sırıklar hazırlanıyor Metin Bey. Fasulyeler için mi? Domatesler için mi?
Domates, domates.
Çok uzun domates için.
Başka sırık yok. Seçme şansımız yok.
Aa, kısaları fasulyelere diktik. Uzunları da domateslere.
Bunlar alttan çıktı.
<laughs> Buyurunuz efendim.
Teşekkür ederim.
<laughs> Evet. Evet. Metin Bey burada çalışıyor. Ben de ona şöyle buzlu bir Nescafe götüreyim. Sırıklar hazırlanıyor Metin Bey. Fasulyeler için mi? Domatesler için mi?
Domates, domates.
Çok uzun domates için.
Başka sırık yok. Seçme şansımız yok.
Aa, kısaları fasulyelere diktik. Uzunları da domateslere.
Bunlar alttan çıktı.
<laughs> Buyurunuz efendim.
Teşekkür ederim.
<laughs>